Evet arkadaşlar, Fatoş Sivaslı Güzellik Salonu'ndan yine herkese merhaba. İşlemi şimdi bitirdim. Bitirdikten sonra mutlaka köpükle temizliyorum. Bu köpüğün ne işe yaradığını söylüyorsunuz, soruyorsunuz. İşleme herhangi bir zarar verip vermediğini soruyorsunuz. Hiçbir zarar vermiyor. Bu işlem esnasında kişinin tenini nasıl diyeyim? Teninde kirli görünen pigmenti temizler. Boya cilde de değdiği için ciltteki pigmenti temizler ve yapılan iş tane tane tel tel görülür temizledikten sonra. Ve yapılan işleme hiçbir zarar, hiçbir problem vermez. Burası şimdi biten bir işlemdi. Hiçbir şekilde altta bir uygulama yoktu ama dağınık düşük bir kaştı. Bakın kaşı yönüne göre tarayınca hiçbir şekilde işlem olup olmadığı belli dahi değil. İlk yapılmasına rağmen bakın yine tane tane, yine tel tel bir uygulamanın daha sonu. İşte yine bir uygulamadan hemen sonrası sonuç. Siz de en doğalından Phibrows tekniğiyle microblading işlemi yaptırmak isterseniz 234 23 23 nol telefondan bilgi alarak, randevu alarak işlemlerinizi yaptırmak için salonumuza gelebilirsiniz.